Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Eşşartul hamisu. Evet. Leyse amelini yapan harflerden bir tanesi olan ma, bu ma'nın leyse ameli yapması için demişti ki altı tane şart var. Tabi Hicaz lügatına göre amel yapıyor ama Hicazlara göre de amel yapabilmesi için altı tane şartı vardı bu ma'nın. Ondan sonra bu altı tane şarttan dört tanesi metinde zikredilmişti. Geriye kalan iki tanesini ise e, e, şerhte o dört tanesini ekleyip zikr, e, zikredeceğiz demiştik. Şerhimizde metinde zikreden o dört tane şartı anlattık ve metinde e, musannifin zikretmediği geriye kalan o iki şartta geldik. Eşşartul hamis ve eşşartul sadis. Beşincisi ve altıncı şart. Ma'nın leyse amelini yapması için gereken beşinci ve altıncı şartı bu dersimizde işleyeceğiz inşallah. Eşşartul hamisu. Ma'nın leyse ameli yapması için gereken şartlardan beşincisi ellâ tetekerrara ma. O ma tekrar edilmeyecek. Çünkü fe in tekerreret, eğer tekrar edilirse batala ameluha, ameli iptal olur. Nahu ma ma zeydun kaimun. Bakın ma tekrar edilince bu birincisi nefidir. İkincisi de nefidir. İkisi de ma'yı nefidir. Tekrar edildiği zaman nefi nefi isbat olmuş oluyor. Olumsuz olumsuz yan yana geldi mi olumlu olmuş oluyor. Mesela Türkçe'de de kullanıyoruz. Örnek vereyim mesela. Seni sevmiyor değilim. Bak, seni sevmiyor değilim. Şimdi sevmiyor olumlu olumsuzdur. Değilim bu da olumsuz. Ama olumsuz olumsuz ikisi eşittir, olumlu oluyor. Yani seviyorum manasına geliyor. Seni sevmiyor değilim. Yani seni seviyorum demektir. Türkçe'de de bu kullanılıyor. Olumsuz olumsuz olumlu e, manayı ortaya çıkarıyor. Burada da aynı şekilde. Bu ma nefi, bu da nefi, e, nefi nefi olumlu olmuş oluyor. Yani Zeydun kaim olmuş oluyor. Mesela ma Zeydun kaim, Zeyd ayakta değildir, değil. Yani Zeyd ayakta e, olmadığı kabul edilir bir şey değil. Yani Zeyd ayaktadır. İşte bak bu nefidir, bu ma da nefidir, e, olumlu olmuş oluyor. O yüzden bu ma'nın e, nefisi devam etmemiş oldu. Hani hatırlıyorsun demiştik aslında e, bunu beşinci şartı şu şartın altına katabiliriz. Hani e, Şu şart var ya, ma'a bekâ'in nefi. Metindeki o ikinci şart. Nefisi devam edecek. O nefisi e, ortadan kalkmayacak. E bu beşincisini onun altına katabiliriz. Çünkü burada ne olmuş? Burada nefisi devam etmemiş. Ma tekrar edilmesi sebebiyle nefisi ortadan kalkmış yani ya. Demek ki nefisi nasıl ortadan kalkıyor? Ya il, haberin başına illa gelmesiyle ya da o manın tekrar edilmesiyle nefisi e, ortadan kalkıyor. Yani musannıfın metinde zikretmediği, yani şart değil ya zikretmediği. Bu beşinci şart aslında musannıfın metinde zikrettiği ikinci şartın altına giriyor bu beşincisi yani ha. Fel ula nafiyetun, bu birincisi bu ma, ma nafiyedir. Ve thaniyetu, ikincisi de nefetin nefiye. O da bu birinci nefi nefetmiş. Yani bu da nafiye, bu da nafiye ama bu ikincisi bu birincisinin nefisini nefyetmiş. Onun o nefediciliğini nefetmiş. İfe bakiye isbaten ve müsbet olmuş oldu. Yani olumlu bir cümleye dönüşmüş oldu. O yüzden fela yecuzu caiz değildir. Nasbu kaimun. O kaimun nasbesi caiz değil. Ee, hani maya haber yapalım tarzında. Ama ve ecazehu ba'duhum, e, bazı alimler bunu caiz kılmışlar. Demişler ma tekrar edilse dahi e, o zaman nas amelini hala da yapar yani demişler. Evet. Eşşartu sadisu, geldik e, altıncı şarta. Evet. Eşşartu hamsa şu yazalım. Hâze şartu yedhulu fi şartı sani fil beyti. Beytteki ikinci şarta giriyor. İkinci şartın altına giriyor bu, bu şartı hamis. Eşşartu sadisu, e, altıncı şart, e, hani metinde şarhın dediği üzere metinde zikredilmeyen e, bu şartlardan e, altıncısı Ella yubdele min haberiha mucebun. Ella yubdele bedel olunmayacak min haberiha o manın haberinden mucebun. Muceb herhangi bir şey onun haberinde e, şey olmayacak. Bedel olunmayacak. Çünkü o fein ubdile eğer bedel olunursa o zaman batala ameluha. Manın ameli iptal olur, geçersiz olur. Mesela ma zeydun bi şeyin illa şeyun la yu'bev bihi. Ma zeydun <coughs> bi şeyin. Zeyd herhangi bir şey değildir. İlla ancak şeyin öyle bir şeydir ki la yu'bev bihi. Yani itibar edilmeyen bir şeydir. E bak mesela bu bir şeyin manın nefsi ona bulaşmış. Ama illa şeyun bu olumludur. Bak olumludur.
Ondan bedel oluyor. E bedel olunca o mübdel minhu fi hükmü sukut oluyor. Yani nefisi devam etmemiş oluyor. Aslında bu şart-ı sadis de yine beytteki o musannifin e, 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 Elfiye'de söylediği ikinci şartın altına giriyor ha. Bu da e, o ikinci şartın altına giriyor. Hem bu hem de o. İkisi de ikinci şartın altına giriyor. Çünkü musannif beyte ne demişti? Ma'a baka'in nefi. Ma'nın nefisi ne olacak? Devam edecek. E eğer ki ma'nın haberinden müsbet bir şey, muceb bir şey, olumlu bir şey bedel yaparsan e, bak nefisi ne yapmadı? Devam etmedi. Nefi devam etmedi. O zaman ne olmuş olur? Nefi devam etmesi için man ameli iptal olmuş olur. Yani şarihin dediği hani musannif e, metinde iki tane şartı söylememiş dediği o iki şart aslında onlar musannifin metinde söylediği iki şartın altına giriyor yani ha. Bunu bilin. Fe bi şeyin fi mevdu'i raf'in mahalle merfu'tur. E, mahalle merfu'tur. Tamam. E, haberun ve haberdir. Anil mübteda illezi o mübteda ki huve Zeydun bak. Bu Zeydun mübteda bu bir şeyin onun haberdir. Çünkü artık mana ameli iptal olmuş. Ve la yecuz en yekuna fi mevdu'i nasbin. Hani bu Zeydun manın ismi yapıp da bir şeyin mahalle mansup o manın haberi yapmak caizdir. Ve la yecuzu en yekuna fi mevdu'i nasb mahalle mansup olması o bir şeyin mahalle mansup olması haberan an ma abu maya haber yapmak bu caiz değildir yani ya. Ve ecazehu kavmun ama bir kavm bunu caiz kılmış. Demiş bu e, e, müsbet bir şey o manın haberden bedel olsa dahi mesela burada bedeldir. Bedel olsa dahi demiş yine amel ediyor yani ya. O ma o zaman e, maalesef onlara göre Zeyd'un ismidir. Bir şeyin mahallen mansup haber oluyor maya yani car mecrur. Onlara göre. Fakat ve kelamu Sibeveyhim rahimehullahu teala İmam Sibeveyh'in görüşü fi hadhihi meseleti bu mesele hakkındaki görüşü. Mesela ki manın haberinde bedel müsbet bir şey bedel gelirse bu meselede görüşüm. Tabi bu görüşünü İmam Sibeveyh'in meşhur bir tane kitap, e, eseri var. O eserinin ismi El Kitap'tır. El Kitap. Orada bu mesele hakkında görüşünü belirtmiş. E, belirtmiş. Demiş ki e, ha İmam Sibeveyh'in bu meselede sözü onun sözü muhtemilün ihtimal veriyor. Lil kavleynin mezkureyn. Zikreden iki kavul de ihtimal veriyor. Yani e, hani e, bu e, şarttır. Hani mesela bu nedir? Müsbet bir şey o manın haberinden bedel olmaması gerekiyor. Böyle bir şart var. Hem onda ihtimal veriyor. Böyle bir şart yok. Yine de o böyle bir durumda yine o ma amel yapıyor diyen o kavul. Her iki kavle ihtimal veriyor yani ya. Hem bu kavmin kavlini hem de bu şarhın zikrettiği e, altıncı şartı. İki kavle ihtimal veriyor. Yani el kavle bi iştirati, hani şarttır kavli var ya, bir kavle göre şarttır. Ella yubdele min haberiha mucebun. Haberinde muceb bir şey bedel olmayacak. Hem bu kavli de ihtimal veriyor. Bir de vel kavle bi adem iştirati zalike. Bedel olsa olmasa fark etmiyor. Bunu şart, bu şart değil yani ya. Bedel olması şart, bedel olmayacak şartı yoktur yani ya. Böyle bir şart yok. Bu iki görüşü de ihtimal veriyor yani Sübeyni görüş, Sübeyni ke kelamı. Çünkü niye? Çünkü feynehu, çünkü Sibeveyhi, tamam. Çünkü feynehu yani Sibeveyhi kale demiş ki ba'de zikir misal meskur. Bu örneği e, zikrettikten sonra bu hangi bu zikreden örnek hangisidir? Ve ma zeydun bir şeyin ila ahiri. Yani ma zeydun bir şeyin illa şeyin la yu'ba'u bihi. Sibeveyhi bu bu örneği zikrettikten sonra kale demiş istevetil lugatani demiş, iki lugat da eşittirler yani iki lugat da eşittir. Yani lugatel Hicaz ve lugate Temim. Hicaz lugatta burada eşit, o Temim lugatta eşit. Hicaz lugatı yani bu e, amel yapıyor. Temim lugatı ameli yapmıyor. İki lugatı burada eşittir. Yani maksat böyle bir durumda amel de yapabilir, yapmayabilir. İkisi de eşittir. Evet, iki, iki lugat da eşittir demiş e, İmam Sibeveyhi. Sonra vahtelefe ihtilafa düşmüş şurrahul kitap. El kitap var ya, İmam Sibeveyhi'nin eseri olan, o, o onun eseri, onun yazdığı eser olan o el kitap, onun şarihleri, yani onu, onu şerh edenler ihtilafa düşmüş. Neyde ihtilafa düşmüş? Fîmâ yercu ileyh. Kavlu, yercu fiil kavlu faaldir. Fîmâ yercu ileyh kavluhu istevetil lugatan. Şimdi böyle demiş ya, istevetil lugatan. Bu kavl raci olduğu şey nedir? Bu kavl neye racidir? İşte burada ihtilafa düşmüşler. Mesela istevetil lugatan bu kavl neye racidir? İki lügat eşittir. Buradan kas, iki lügat da eşittir. Acaba o iki lügat neyde eşittir? İlladan önceki bu bir şeyinde mi eşittir? Yoksa illadan sonraki bu şeyünde mi iki lügat eşittir? İlladan önceki bu bir şeyinde eşit olsa demek ki ma amel yapmış. İlladan sonraki bu şeyünde ama iki kavl eşit olsa demek ki bu ma amel etmemiş.
İşte hangisinde e, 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 o istevet istevet lugatan ikisi eşittir. Acaba illadan önceki o bir şeyinde mi iki lügat eşittir? Yoksa illadan sonraki o şeyinde mi o iki lügat eşittir? Orada ittifak etmişler yani ya. Bak o o o, o istevet lugatan bu kavl neye racahtır? Orada ihtilafa düşmüş. Fekala kavmun, bir kavm demiş ki huve raci'un ilel ismil vaki'i kable illa, illadan önceki isme raci'tir o e, e, istevet lugatan. İlladan önceki yani o bir şeyin bir şeyin ona raci'tir. O zaman vel muradu ennehu la amele lima fihi. O zaman ma için orada amel yoktur. Ma için orada amel yoktur. Ma orada amel yapmıyor. Amacı odur. Amaç ma amel etmiyor. O fessevet lugatan fi ennehu merfu'un. İki lügat e, e, içtima etmişler. İkisi de demiş ki, ikisi de demiş merfu'tur. Yani haberdir önceki mübteda için. Orada ma amel etmemiş diyorlar yani. Ya. Evet. O zaman şöyle göstereyim. Bakın örnek üzerine bakın iki lügatta e, o e, şarihlerin ihtilafını şöyle güzel bir şekilde tekrar anlatayım. İyi bir dinleyin. Bakın. Ma zeydun bi şeyin illa şey'un la yu'bev bihi. Sibeveyhi burada hani iki kavul var ya. Burada iki lügat var. Temim lügatı bir de Hicaz lügatı. İki lügat var. İşte Sibeveyhi demiş ki burada iki lügat da eşittir demiş. İki lügat eşittir derken acaba bir şeyinde mi iki lügat eşittir? Yoksa abu illadan sonra gelen bu şeyünde mi iki lügat eşittir? Burada ihtilaf var. İşte şarihler burada ihtilafa düşmüş. Bazıları demişler bu illadan önceki bu bir şeyinde e, iki lügat eşittir de, demek istemiş. Bazı demiş ki yok illadan sonraki bu şeyunda iki lügat eşittir demek istemiş Sibeveyhi. Eğer bu illadan önceki bu bir şeyin burada iki lügat eşittir demeye çalışmışsa hani mana amel yapması için ne, ne şartı? Ee, olumlu bir şey ona bedel olmayacak. E olduğu için o zaman burada bir şeyin amel iptal olmuş. Hani madan illadan önceki bu bir şeyinde iki lügat eşittir derken Sibeveyhi o zaman şunu kastediyor. İki lügat da hem lügat, Hicazu hem e, Temim ikisi burada eş, ikisi de eşittir. İkisi de demiş ki bu bir şeyin manın haberi değildir. Niye? Çünkü e, mesela e, burada amel yapmıyor. E, burada haberdir. Abu Zeydün için. Zeydün mütadır. Çünkü niye bak zaten Temimler hiç amel vermiyor. E, Hicazlar da şart, şart koşmuştu. Bedel müceb bir şey bedel olmayacaktı. O olmuş ya. O yüzden amel bunun bir şeyinin maya haber olması iptal olmuş.
Bu şartı ben bedel olmayacak şartı, hani muceb bir şey onun haberinden bedel olmayacak, bu şartı koşanlara göredir. Ve bu amel iptal olmuş. Ama istevetil lugatani, bu söz, Sibeveyh'in bu sözü illadan sonrası için geçerlidir desek, tamam, orada iki eşittir desek, o zaman bu bir şeyin amel yapmış. Yani o e, bu, bu şart, böyle bir şart geçerli değil. E, hem Hicaz o hem e, şey e, o iki kavl, hani bir kavm caiz falan filan, iki kavma, iki görüşe göre, iki kavle göre de o zaman bu bir şeyin mahalle mansuptur. Ma'nın haberidir. Bu zedin onun ismidir. O zaman yani illadan sonrası için o ise lügatan illadan sonrası için döndürürsek ma amel etmiş, o e, mahalle mansuptur. E, her ikisi de mahalle mansup olduğunu söylemiş. Ama eğer ki e, o e, istevet lügatani illadan önceki döndürsek o zaman ma amel etmemiş. Bu bir şeyin mahalle merfudur. Her, her iki e, kavle göre mahalle merfudur. Zeydun'a haberdir diye. Şimdi o ihtilaf tamamen budur ha. Bakın iyi dinleyin. Ee, iki, fekala kavm, bir kavm demiş ki o istevel lugatan. Bu kavl huve raciun ilel ismil vaki kable illa. İlladan önceki o bir şeyin var ya, oraya raci'tir. Vel muradu kastedilen de ennehu la amele lima. Ma'nın ameli yoktur fihi. O bir şeyinden ma amel etmiyor. O zaman festevetil lugatani, iki lugat da eşit oldu. Fi ennehu merfu. Demek mahalle merfudur, haber oluyor o müpteda için. Bu anlaşıldı. Ayşe ve haulâi, bunlar humullezine, bu o kimselerdi ki şaratu, şart koşmuşlar fi i'mali ma. Ma'nın amel yapmasına şart koşmuşlar. Ella yubdele min haberiha mucebun. Haberinde muceb gelmeyecek. Bu şartı koşmuşlar yani ya. Haberinde muceb gelmeyecek şartı koşmuşlar. Pardon, haber, haberi, haberinden muceb bir şey bedel olmayacak. Bu şartı koşanlara göre o zaman ikisi de iki kavul eşit, eşit olmuş. Demişler ki o bir şeyin mahalle mansup değildir. Amel iptal olmuş. O mahalle merfudur, haberdir o Zeydun için. Ha ve kâle kavmun, diğer bir kavul, diğer bir görüş. Ve kâle kavmun, diğer bir kavm ise huve o kavm e, raci' huve diyorlar, huve bu e, bu kavl. Yani bu istevet lügatan bu kavl raci'un ilel ismil vaki'i ba'de illaha. İlladan sonraki o e, isim yani şey'un, illa şey'un var ya, illadan sonraki o şey'una raci'tir bu e, istevet lügatan. O zaman buradan kasıt vel muradu ennehu yekun merfu'an. Yani demek ki merfu oluyor. E, ennehu yekunu merfu'an. O illadan sonraki merfu'tur.
Şeyun o merfu'tur. Sevaun cealte ma hicaziyeten, ister ma hicazi yap, yani Hicaz e, lügatına göre ele al, ev temimiyeten ise temim lügatına göre ele al, fark etmez. İşte ve havlay bunlar bu, bu kavm humullezine lem yeştertu şart koşmamışlar fi amali ma ma'nın amel yapması için şart koşmamışlar. Ella yubdele min habere muceb. Haberinde muceb bir şey gelmeyecek. Muceb bedel olmayacak. Böyle bir şart koşmamışlar. Bunların her birinin delili e, e, zikretmiyoruz burada diyor. Ve tevcihu delil, yani e, delilin sebebini zikretmek. Kullin mine kavleyn. Her bir kavlin sebebini, delilini zikretmek. O ve tercihul muhtar minhuma. İkisinden hangi iki kavldan iki e, kavldan hangisi tercih ediliyor, e, hangisi seçilen görüştür, bunu e, belirtmek ki zaten ve huve sani anlamında ikinci görüş tercih ediliyor. Onun mesela tercihi nedir? Delili nedir? Tercih delil. O muhtar görüş hangisidir? Onun delili nedir? Bunları zikretmek la yeliku bihadel muhtasar. Bu kısa kitaba e, layık değildir. Onları biz burada zikretmiyoruz. Evet. <clears throat> Ve raf'a ma'tufin. Buraya kadar olsun. Evet, son olarak şunu tekrar söyleyeyim, yani unutmayın. Vel muradu ennehu abu ennehu şeye dönüyor. Abu el ismül vaki'u ba'de illah. İlla'dan sonra vakı olan isim merfudur ha. İster o ma hic, Hicaz'a göre amel yapsın, ister Temim'e göre amel yapmasın falan filan önemli değil. O o şeyin av merfudur. O merfudur. Tabi belki bazı diyor merfu da okuyabilirsin, mansup da okuyabilirsin, e, müstesna yaparsın. İlla'dan sonra gelen müstesna yaparsın tarzında. Mansup okuyana var yani. Fakat bu bahsettiğimiz o illadan sonra vakı olan isim hakkındadır. Yani vel murad ennehu yekun merfuan, o illadan sonraki o şeyun için geçerlidir. Evet, buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.